Malum gündemdeler. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben
Köpekler uyutulmak isteniyor. Peki, teşekkür ederim.
köpeklere mi düştük? Açtan eliyirik ya. Emekli ölüyor, sürünüyor. Köpekleri ne yapalım şimdi? He?
Gündemi değiştirmek için mi ortaya atıldıklarını düşünüyorsun abi?
E bileyim. Bir şeyler yaparlar. Her şey var.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Geçinemiyorsun galiba.
Tabii canım. Bittik. Orada burada yatayırık. Ey yavrum.
Emek. Tezgah senin mi abi?
Yok benim değil, arkadaşım.
Emanetçisin burada.
Evet.
Peki abi ne yapıyorsun? Nasıl geçiniyorsun?
Kızımın yanına gittim, orada yatıp kalkıyorum. Emekli maaşım tek beni boğazıma yetmiyor. Bir yerde kalıyordum, ödeyemedim. altı milyar istedi.
Emekli maaşınız yetmedi.
Yetmedi, evet. altı milyar istiyor. Pansiyon vardı şurada. Ben çıktım oradan. Kızımın yanına gittim. Orada da yaşamak
Emeklinin sıkıntıları giderilecek mi sizce? Emekli maaşlarına zam gelecek mi?
zannetmiyorum. Bunlar her her dolap var bunlar. Bana simit sat diyor. Ben altmış beş yaşında nerede simit satacağım? He? Ha, telefon satayım hadi. İş var mı? Kim alacak? Olay değil öyle yaşamak. İş versin bana, çalışayım. altmış beş yaşındayım. Bana iş versin, çalışayım.
Emekliye bugün teşvik verilse mesela e, tarım konusunda siz bunu değerlendirmek ister misiniz?
Benim arsam tarlam yok.
İşte bir teşvik verilse mesela size.
Benim tarlam yok işte. Benim tarlam marlam yok. Ben sade emekli oldum, onu, onun ondan geçiniyorum. Anladın?
Peki amca, yarın bir erken seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
Kimden yana kullanırım? Bu ülkeye kim hizmet ederse ondan yana kullanırım.
Var mı aklınızda alternatif biri?
Diye daha vermem. Dört dönem verdim. Baktım bitti. Bundan sonra C H P.
Emekliler arasında küslüğü giderebilecek mi AK Parti?
Zannetmiyorum. Vereceği zam ya dört ya üç, üç buçuk. O ondan gene sürünür emekli. Anladın mı? Bir sene zam yapmıyor. Bankalara borçlandırıyor bizi. Bir sene sonra zam yapar iki milyon. Bu nasıl emekli sistemi ben anlayamadım. Değil mi? Benim hemşerim Tayyip. Ben Rizeliyim. Dört dönem ona verdim. Baktım her şey emekli düşmanı adam. Emeklilerin tam baş düşmanı.
Değil mi?
Aklınızda alternatif bir aday var mı?
C H P. Başka kimse kurtaramaz.
Kim çıkıyor peki? İsim olarak kim çıkıyor öne?
Ekrem İmamoğlu.
Neden? Karadenizli olduğu için mi?
Adam. Adam gibi adam. Ekrem İmamoğlu'na ben on sene yaşadım. Beylikdüzü Belediyesi Başkanı iken Beton Ekrem derler ona. Beton Ekrem. Yaptığı işi sağlam yapar. Eminönü olsun şeylere gidin bir gezin bakın, süper yapar. Biliyorum, tanıyorum adamı. Döndüm ben ona döndüm.
Peki efendim, teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz başka bir şey?
Başka bir şey yok. Ah, eğer bu hükümet bu emeklilerden oy alması için iyileştirmesi lazım. Yoksa alamaz daha. Emeklilerden oy alma imkanı yok.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abicim malum gündemde köpekler var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani köpekler bayağıdır gündemde. Ee, görüyoruz zaten kaç tane çocuğu parçaladı, insanlarımıza parçaladı. Sahipsiz bir şekilde, aç bir şekilde sokakta kaldıkları için insanlara saldırıyorlar. Ya bunu da bence belediyenin gücü yetmiyor. Hani bunu e, tam olarak ne yapmasıyla gerektiğiyle alakalı hiç gücü yetmiyor bildiğim kadarıyla. Ve
Barınaklar maliyetli diyenler var. Bu yüzden uyutulsun diyorlar.
ya maliyeti de var işin, e, şey e, bir de ekip çalışmasıyla alakalı da sıkıntısı var tabii ki bunun. Ya bence uyutulmalı diye düşünüyorum ben. Benim fikrim bu.
Peki bu canilik olmaz mı sizce?
Ya canilik olmaz. Neden canilik olsun? İnsanlar yemesinden daha mı şey yani kötü bir şey yani? Çocuk adam mesela Sivas'ta bir tane çocuğu parçaladı. Ondan sonra yine bir yerde bir tane küçücük çocuğu, altı yaşında çocuğu açık alana götürüp parçalayıp yediler. Diri diri, diri yediler çocuğu yani, parçaladılar yani. Bu insandan değerli bir şey değil köpek. Bence benim fikrim o yani. Benim fikrim. Yani
Birçok kişinin fikri bu yönde de. Hani biz de sokakta halka soruyoruz bu anlamda nasıl bir çözüm uygulanmalı diye. Sizce yerel yönetimler ve e, hükümet bu anlamda...
kadarıyla şöyle bir şey e, düşüncesi varmış galiba. Önce barınaklar alacaklarmış. E, barınaklarda eğer sahipli, sahiplenilirse kalacakmış. Sahiplenip gibi götürecekmiş. Eğer sahiplenecek bir durum olmazsa uyutulacakmış. Bence sahiplenen de bir süre sonra insan her şeyden sıkılıyor. Yani şu an insanlar e, kimsenin kimseye tahammülü yok. İnsanın annesine tahammülü yok, babasına tahammülü yok. Bir köpeğe tahammülü mü olacak? Alıyorlar bir zevk için, e, birkaç gün bakıyorlar, sonra atıyorlar bir sokağa. Sonra tekrar aynı başa dönüyor. Bence bu sefer tam köklü bir çözüm yapması lazım. Bu çözüm de uyutulmak. Benim fikrim bu. Veya Çin'e göndersinler. Çin'de köpek yiyorlar mesela. Soğuk hava depolarına koysunlar, göndersinler Çin'e. İhraç etsinler. Hiç olmazsa bir ülkeye de bir faydası olur yani.
Ciddi söylüyorum bak bunu, çok ciddi olarak söylüyorum. Adamlar orada yiyor mesela Çin'de. Köpeği yiyorlar. Köpek restoranları var. Hiç olmazsa adama hediyesi hatta şey de bizden versinler. Kargosu, markosu her şeyi bizden, masraflar bizden gitsin. Orada insanlar yesin yani. Yiyor bu, bunu. Domuzu nasıl yiyorlarsa köpeği yiyen de var.
Uyutmak için uygulanacak ötenazi ilaçlarının da çok pahalı olduğunu söylüyorlar. Özellikle Özgür Özel eczacı olduğunu söyleyip bunları söylüyor.
Çok bir bilgim yok. Ee, başka türlü uyutsunlar. Yani illa ilaçla uyutulacak diye bir kanun yok. Başka bir çözüm de bulunabilir mesela. Bilmiyorum. İlla ilaç alınacak yurt dışından. Bu da bir şey mesela. Ee, oradan da birileri para kazanacak. İlaç ihracatından, şundan bundan. Bence ülkeye en fazla böyle e, zararsız bir şekilde, maddi ve manevi bir şekilde çözülmesi lazım. Benim fikrim.
Peki uyutulmak yerine kısırlaştırmalar arttırılsa, barınaklar arttırılsa
Yapıldı. Barınaklar da artırıldı. Bu barınaklar da hepsi bir masraf sonuçta. Hani ülkeye bir masraf. Ee, görüyorsunuz zaten bildiğim kadarıyla hepimiz de görüyoruz. Bir ülkede bir çıkmaza girdik. E, maddi anlamda olsun ondan sonra. Bir de şimdi barınaklarda orada çalışanlar olacak. Bunların sigortaları vesaire, yemek masrafları, şunlar bunları. Yani maliyetler artık daha çok artacak. En doğrusu uyutulsun, daha kolay yani, kesin çözüm yani. Bir duyduğum kadarıyla dört milyon beş milyondan köpek varmış şu an.
daha da artar.
Yani şeyi şu an sokaklarda dört milyona yakın köpek varmış. Çok ciddi bir rakam bu. Mesela e, kırsal bölgelere gittiğimizde insan sokaktan geçemiyor. Mesela Sarıyer bölgelerinde mesela birkaç mahalle var. Bazen gidiyoruz akraba ziyaretine. Yürüyerek geçme şansın yok.
Daha mesire ormanlık alanları olan bölgeleri diyorsunuz değil mi?
Tabii o taraflara gidebilir ama yani bu çözüm değil. E, ondan sonra biliyorsun hayvan hakları savunucuları var birkaç tane ama başka hayvan hakkını savunmuyor. Mesela geçen nerede bir e, ilimizde şey yaptılar, ineğin kafasına balyozla vuruyorlardı. Kimse ayaklanmadı. Sonuçta bu da yani bir hayvan değil mi o? O da hayvan. Bu köpekle alakalı bence başka bir şey var. Ee, bilmiyorum, başka bir çığırtkanlık var bu. Köpek hayvan haklarıyla alakalı bir şey değil bu. Savunuculuğu değil bu. Başka bir şey var. Yani diyeceğim bu kadar. Başka sorunuz var mı?
Peki yarın bir erken seçim olsa e, oyunuzu kime verirsiniz diye ikinci bir soru olarak yöneltsem bunu.
Oyumu kimseye vermem. Şu an benim oyum verebileceğim hiçbir parti yok. Hiçbiri yok.
Neden?
Ya bu zamana kadar verdik. Birkaç yere verdik ama şu an siyasetlerin hepsi aynı. Hepsi birbirleriyle yani halka oynuyorlar hepsi de. Kendileri başka yerlerde anlaşıyorlar bir şekilde. Anlaşmalar yapıyorlar. Ama arada ezilen hep halk oluyor. Gördüğümüz kadarıyla yani. Görüyoruz bunu.
Ekonomi başta olmak üzere diğer sorunların çözümü nasıl sağlanacak peki?
Yani bilmiyorum, başka bir ışık bekliyoruz ama nasıl bir ışık gelecek göremedik daha henüz. Kim gelecek, nasıl yapacak? Yani şu anki konjonktürde gördüğümüz şeyler, partilerin hiçbir tanesi ekonomiyi düzeltebilecek bir potansiyelde biri yok. Görüyoruz yani, görüyoruz. Yok. AK Parti'nin zaten e, bildiğim kadarıyla artık süreci bitti diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum hani E, bilmiyorum artık nasıl olur. Daha iyi bir birisi mi gelir, yeni bir parti mi kurulur? Bekliyoruz. Allah büyük yani. İnşallah bir şekilde çıkarız bu çıkmazdan.
Peki efendim, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Dediğim gibi köpekleri bir an önce uyutsunlar. İnsanlarımıza saldırmasın, çocuklarımızı yemesin, parçalamasın insanları. Sonuçta insandan önemli bir şey yok dünyada. En önemli insan. Bu kadar yani.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Sokak köpekleri gündemdeler malum. Şu an bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Valla şimdi daha iyi. Efendim?
Bu konu hakkında.
Ne gibi?
Sokak köpekleri gündemdeler ya abi. Bu konu hakkında sizler ne düşünüyorsunuz?
Sokak köpeklere sahip çıkmak lazım. Onlara bakmak lazım. Onlar da hayvan sonu bir can, yani can taşıyor. Onlara yani ilgilenmek lazım. Boş boş bırakmamak lazım. Hani sahip çıkmak lazım hayvan yani o da sevaptır yani, iyidir. Bakan olursa.
Nasıl bir çözüm uygulanmalı abi? Bir kesim diye uyutulsun. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi onlara mesela hayvanlara sahipsiz olanlara mesela yer yapsalar iyi olur yani. Yer yapsalar onlar için güzel olur. Mesela onlara en az susuz kalmaz, aç kalmaz. Mesela bu kadar e, mesela yiyecek içecek çopa gidiyor. Ha, onları hepsi toplasa bir yerde götürseler mesela onlara verseler hani hayvan da mesela faydalanıyor. O da sevaptır en az. Herkesin bir yani şey olur, faydası.
Barınaklar arttırılmalı.
Tabii farklı belli bir semtte yapması lazım yani. Yani bir yerde olmaz. Belli bir semtte her yerde yapması lazım yani.
Hükümet ve yerel yönetimler bu anlamda gerekli tedbirleri alacak mı abi sence?
Ya al, alırlar, niye almazlar ki? Söylesen alırlar, niye almazlar? Destek olurlar, niye almazlar ki?
Barınakların barınakların maliyetli olduğunu söylüyorlar abi. Bu yüzden uyutalım diyenler var, köpekleri öldürelim diyenler var yani. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yok canım, hayvan öldürür mü ya? Ha bir insan öldü, ha bir hayvan öldü yani farklı. Olur mu ya? İnsan bir köpeği öldürmesi yani çok yanlış abi, olur mu ya? O da insanız senin gibi benim gibi can taşıyor yani. Yani yazık günah olur mu ya? Öyle vicdan eli verir mi ya? Yani öyle öldüren ben ona yani insan zannetmem yani. Yazık öyle deyince benim içim gidiyor ya. Hayvana vurur öldürür mü ya hayvanı ya? Ha sen bir insan öldürdün, hayvanı öldürdün, olur mu ya?
Avrupa'da böyle yapıyor diyorlar abi. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Oğlum ya sen Avrupa'ya ne bakacaksın ya? Sen
Uyutuyorlarmış abi köpekleri.
Uyutmak e, günah değil mi? Yani İslam'a bakarsan, şeye bakarsan bir hayvanı e, uyutmak, öldürmek şey değil mi? Katliam değil mi? Onun da yaşamaya hakkı var. Şimdi yerel
ha sen savaş çıkarttın, ha e, savaş çava çıkarttın, ha hayvanı vurdun, ha insanı öldürdün. Ne fark eder? Aynı değişen şey fark etmez ki. Yani o da
Susuz olanlar var abi. Çocuklara saldırıyor diyorlar bu yüzden.
saldırgan olanları şey yapabilirler. İğne vurup e, uysallaştırabilirler. Mesela bizim de kendi köpeklerimiz vardı.
Tamam yabancıya havlıyor ama kendi çevresindeki insanlara havlamıyor. Hiç kimseye de zarar vermiyordu.
Bir de köpeklere, çocuklar hani bazıları kışmış diye çocuk bilmiyor. Kış diyor, saldırıyor. Köpekler bilmiyor, zannediyor ki saldırıyor diye. Bazıları saldırıyor onlara. Ya mesela benim durduğum yer belki yirmi tane köpek var. Hepsi benimle beraber geliyor gidiyor. Yani hiç kimse karışmıyor. Bazı milli mesela sen o köpek karıştığın zaman köpek seni görüyor, sana havlıyor, üstüne geliyor. Seni gördüğü zaman saldırıyor. Saldırma değil. Ama hayvan şunu, şimdi bir hayvan burada yetişirse insanın içine karışmaz. Sen şimdi gidip hayvana kış desen, bir şey atsan ona, onu zannediyor ki onu vuruyorsun diye sana saldırıyorlar. Ha bazıları var. Bazı yerlerde mesela hani toplumda mesela bazı hayvanlar hani kalabalık olmadığı için, yalnız olduğu için sokakta saldırıyor yani. Yabani gibi böyle saldırır.
Ya saldırma bir çözüm var. Şimdi onları uysallaştırabilirler. Onların kendi iğneleri var. Götürüp
Tamam da ne kadar şey yapsa da şimdi hayvandır yani. Bazı hayvanlar saldırıyor. Hep hayvan aynı değildir yani. Yani bütün hayvanlar aynı değildir.
Saldıranlar toplatılmalı.
Tabii saldıranlar çevreyi toplasınlar. Hani onlara yer yapsınlar. Yani şimdi hayvanı kalkıp öldürse kusura bakma yani olur mu ya?
katliam olur o.
Şimdi ha sen beni öldürdün, hayvanı öldürdün. O da can taşıyor. Bir karınca, karınca yerde gördüğüm zaman ben karınca bile yani
Var yani kısırlaştırabilir. Şey yapabilir yani. En iyisi mesela kısırlaştırmak.
bir de sevaptır. Hayvana bakmak da sevaptır. Yani ne verirsen sevaptır. Ben de mesela İstanbul'da günde kaç ton ekmek çöpe gidiyor. Değil mi? Bunu bütün fırınlarda ben kendim fırıncıyım. Günde belki bazı yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane ekmek kalıyor.
Tek ekmek yemez ki.
Ya ekmek değil. Mesela o kepek yanında her şey olabilir. Yani mesela bir sürü et var. Mesela ki tavuk etidir, kemiktir. Mesela atıyorlar çöpe. Mesela her yerde belli bir yerde toplasınlar. Mesela e, göllendirirsinler mesela gitsin arabayla toplasınlar. Götürsen birine yani.
Çözüm budur.
Zor bir şey değil yani.
Çözüm herkes kendi mahallesinde. Mesela bir yerel yönetim, örneğin Sarıyer Belediyesi veya Kağıthane Belediyesi kendi bölgesine e, şey yapabilir ya, hayvan barınakları. Uzak değil yani. Örneğin Kağıthane Belediyesi veya Sarıyer Belediyesi veya Beşiktaş Belediyesi. Bunlar kendine yakın. Zaten bunlar kendi şeyini biliyor, civarlarını, sokaklarını biliyor.
Uygun olanlara.
Uygun olanlarına götürüp mesela sahiplendirebilir. Ya bakmak isteyen. Ha şimdi ben evimde köpek bakmam.
Bizim de affedersin eskide e, çoban köpeğimiz vardı.
Ama
Köyde vardı iki tane, üç tane. Biz mesela sürekli suyunu, ekmeğini veriyordu. Bir de sahip çıkıyor.
onun yeri belli ama dışarı.
Sahip çıkıyor. Bir de sen o köpeğe baktığın zaman o köpek sana sahip çıkıyor. Yani kedi olsa, köpek olsa yani bunlara nasıl vurulur ya? Bunlara nasıl eli kalkar hayvanı öldürür?
Biz içinde beslemedik yani, bakmadık. Bakamıyoruz da.
Onu bu hayvanı vuran merhamet kalbinde yoktur. İhsan değildir. O ihsan değildir ve ihsan da demem yani.
Peki abi, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çözüm ya rahat.